Gazete Duvar'dan herkese merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemimizde sıcak bir, e, önemli bir konu var. E, işçi dünyasını, emek dünyasını da, e, emek dünyasını ilgilendiren bir e, gelişme. E, BirlesikMetal İş Sendikası e, üyesi işçiler e, örgütlü oldukları fabrikalarda toplu iş sözleşmesi masasına oturmuşlardı. Anlaşma sağlanamayınca e, doğal olarak grev haklarını kullandılar. Ancak bu grev Cumhurbaşkanı kararıyla milli güvenliği tehlikeye attığı gerekçesiyle altmış gün yasaklandı. E, işçilere de işverenden bir mesaj gitti. E, işçinize geri dönün diye, ama e, işçiler e, eylemlerine devam ediyorlar, grevlerine devam ediyorlar. İşçilerin eylemlerini sahada Gazete Duvar muhabiri Osman Çaklı sıcağı sıcağına izliyor. Haberlerimizi güncelleyerek veriyoruz. E, biz de şimdi BirlesikMetal İş Sendikası Genel Başkanı Sayın Özkan Atar'dan bilgileri alacağız. E, Sayın Özkan Atar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar.
Merhabalar. E, yoğunsunuz, kolay gelsin diyorum öncelikle.
Sağ olun, teşekkürler.
E, Hemen isterseniz sorularımıza başlayalım. Sizin de e, gündeminiz yoğun biliyorum. E, öncelikle şunu sormak istiyorum. İşçileri e, greve götüren süreç e, nasıl e, gelişti? E, toplu iş sözleşmesi masasında ne, neler talep ettiniz? Size neler teklif edildi? E, neler oldu?
E, bu toplu sözleşme kapsamındaki işyerleri beş tane işletme. E, bunlar iki bin yirmi dört e, Eylül yürürlüklü toplu iş sözleşmeleri.
Hı hı.
Biz iki yıllık olarak tekliflerimizi İşveren Sendikası M E S'e verdik. E, bu şirketler biliyorsunuz e, Fransız menşeli Schneider Electric şirketi, yine e, Fransız menşeli e, Green Transfer, Amerikan sermayeli General Electric'in Grid Solution firması, e, yine Japon sermayeli e, Hitachi işyeri, e, bir de ayrıca yine Amerikan e, sermayeli Bandırma Organize Sanayi Bölgesi'nde Gönen'de Arıtaş Kriyojenik Basınçlı Kaplar işyeri.
Evet. Evet.
Bu işyerlerin tabii toplu sözleşmelerini biz M E S'e verdik. E, bunlardan bir tanesi Green Transfer e, iş yeri yine e, o dönem ayrıldı M E S'ten ve bireysel olarak toplu sözleşmesini yürüttü.
Evet.
Tabii ben mevcut haklar açısından size bilgi vermek istiyorum. Bu top, toplu sözleşme Ağustos ayının ikinci haftası itibariyle başladı. Yani yaklaşık dört beş aydır devam eden bir sürecin içerisindeyiz. E, şu anda işçi arkadaşlarımızın ortalama olarak söylüyorum beş tane işletme açısından e, ikramiye ve yakacakları dahil olmak üzere net ücretleri e, yirmi dokuz bin lira e, aşağı yukarı.
E, bizim talebimiz e, bununla yüz, yüz, ilk altı ay için, yani Eylül iki bin yirmi dörtten geçerli olmak üzere yüzde yüz yirmi beş bir ücret zammı talebimiz olmuştu.
Hı hı.
İşveren Sendikası'nın da en son birkaç kez revize ettiler tekliflerini müzakereler içerisinde ve uyuşmazlık dönemi içerisinde yaklaşık yüzde kırklık ortalamada bir e, toplu sözleşme ücret zammı teklifinde bulundular. Sosyal haklar içinde yüzde altmışlık bir tek, tek, teklifte bulundular. Onların verdikleri teklifle ortalama işçilik ücretleri e, kırk bin dokuz yüz lira, yaklaşık kırk bin lira ikramiye ile birlikte işçinin cebine girecek net ücret. Bizim de talebimiz e, yoksulluk sınırına gelecek çerçevede altmış beş bin lira ile yetmiş bin lira arasında işletmelere göre değişiyor. Bizim de ücret talebimiz var. Aslında arada önemli bir e, açıklıkta e, mevcut. Dolayısıyla e, tabii bu hayat e, pahalılığı koşullarında yine biliyorsunuz tabii son özellikle üç yıllık dönem içerisinde ülkemizin e, enflasyonun yükseldiği, alım gücünün şiddetli olarak düştüğü, yoksullaşmanın arttığı, reel ücretlerin yani ulusal gelirden e, paylaşımın, e, gelir paylaşımının da işçiler aleyhine son derece derinleştiği ve olumsuzlaştığı bir dönem içerisinde bu toplu sözleşmeleri e, yürüttük ve halen yürütmeye de devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Bu koşullar altında üyelerimiz tabii ki e, bütün gelinen durumu değerlendirdiler ve hiç tereddütsüz olarak da grev kararlarını aldık. Biz tabii bu toplu sözleşme süreci içerisinde e, dört Aralık itibariyle e, bir işletmeden grevimize başladık. dört fabrikası olan.
Evet.
E, bu süre içerisinde İşveren sendikasının bir yaklaşımı olur, bir e, tekliflerinde iyileştirme olabilir, işverenlerin değerlendirmeleri olabilir gibi e, açıkçası e, bir yaklaşım içerisine girebileceklerini de bekledik. Fakat hiçbir şekilde herhangi bir e, gelişme ortaya koymuyorlar ve tamamıyla bir dayatmacı yaklaşım içerisinde e, işçilerin beklentilerinden çok uzak, sendikamızın kabullenemeyeceği ve açıkçası mevcut e, hayat pahalılığı koşullarında işçilerin gelecek iki yıllık dönemini e, de karartacak, böyle onlar yoksulluk koşullarında devam edecek hayatlarına yaklaşımları getirdiler. Hatta toplu sözleşme iki yıl değil üç yıllık tekliflerini de hala masada tutuyorlar, o yapmış oldukları teklifleri. Tabii şimdi Cumhurbaşkanı tarafından e, grev ertelemesi ortada İşveren sendikasının neden bu kadar rahat hareket ettiği, toplu sözleşme sürecinin önünü açmak için yeni teklifler vermediği biraz daha anlaşılıyor.
Hı hı. Evet, o konuya geçeceğim. Hı hı. Hı hı. Peki Cumhurbaşkanı kararıyla şimdi altmış gün ertelendi, e, grev aslında.
Ve gerekçe olarak da milli güvenlik.
Tabii bu erteleme adı altında. Yani milli güvenlik adı altında bunlar zaten yapılıyor.
Hı hı, yasaklama.
Bugüne kadar e, Türkiye'de A K P iktidarı döneminde e, yirmi bir kez grev ertelemeleri var. Tabii burada sadece yani yirmi bir kez deyince birer fabrikanın yirmi bir tane fabrikanın ertelemesi gibi bakmamak lazım.
Anladım.
Yani bir mesela M E S Grup Toplu İş Sözleşmesi'nde bir grev ertelemesi üç işçi sendikasının ya da iki işçi sendikasının yaklaşık yüz altmış bin metal işçisinin ve ona bağlı tedarik firmaları ve yan sanayilerinde yüz binlerce işçinin gelirini direkt etkileyecek bir karar haline geliyor.
Hı hı.
Türkiye'de biz en çok grevlere ertelenen sendikasıyız. Yani, yani neredeyse artık öyle bir aşamaya geldi ki e, sendikalar e, bir sivil toplum örgütü gibi, bir dernek gibi e, işçilerin sorunlarını işverenlere yansıtsın, işveren örgütüne yansıtsın. Onun neticesi itibariyle işverenin takdiri neyse onu ortaya koysun. Onun dışında grev hakkı olmasın ve neticede grevler ertelensin, yasaklansın.
Evet.
Sonra da Yüksek Hakem Kurulu'na gitsin. Yüksek Hakem Kurulu'nda da devlet ve ekonomi yönetimi e, takdirini ortaya koysun. Yani böyle bir sendikal hareket e, olamaz. Yani Türkiye'de zaten şu anda sendikal hareket, işçilerin sendika hakkı, toplu sözleşme hakkı neredeyse yok denecek düzeye gelmiş vaziyette. E, işçiler sendikaya üye oluyor.
Hı hı. İşçiler nasıl?
İşçiler sendikaya üye oluyorlar.
Hı.
İşte e, Polonez işçilerini e, izliyoruz. Yani en çarpıcı. Bizim de tabii yaşadığımız bir sürü sendikal hak ihlalleri var ama toplumda şu anda en çarpıcı, en canlı yaşanan sıcak e, bir mücadele olduğu için onu örnek veriyorum.
Evet.
Şimdi işçiler sendikaya üye oluyorlar.
Evet.
Üye olduktan sonra ama yabancı sermaye olsun ama yerli sermaye olsun, işten atmalar yoluyla sendikal mücadelenin, sendikal sendika talebinin, toplu sözleşme talebinin önünü kesmeye çalışıyorlar. Hadi diyelim ki işçiler bu sürecin içerisinden bunu mücadeleleriyle ya da işte bir takım yöntemlerle aşabildiler bu sorunları.
Hı hı.
Yetki aldılar sendikalarıyla birlikte. E, işveren yetki itirazı yapıyor. Yani hiç somut bir gerekçe göstermesine gerek yok. Sendikanın yetkisine itirazda bulunduktan sonra yaklaşık dört yıl, beş yıl yetki mahkemeleriyle karşı karşıya kalıyorlar. Toplu sözleşme masasına oturamıyorlar. E, toplu sözleşme masasına oturduklarında da e, hükümetin, işte Cumhurbaşkanı'nın grev yasaklamalarıyla karşı karşıya kalıyorlar.
Evet. <unintelligible>
Toplu sözleşme hakkını kullanamıyorlar. Yani böyle bir sendikal hareketin varlığından söz edilemez.
Hı hı.
Böyle bir sendika hakkından, toplu sözleşme hakkından söz edilemez. Grev hakkının olmadığı yerde demokrasi de olmaz işçiler açısından, toplumsal gelir paylaşımında bir adalet de olmaz. Sendikal hakların varlığından da söz edilemez. Şimdi tabii Cumhurbaşkanımız on üç Aralık itibariyle geceden, yani greve ikinci aşamada başladığımız grevin hemen akabinde bu uygulamayı gerçekleştirdi. E şimdi tabii e, bir kere iki bin on sekiz yılında
Hı O noktada işçiler nasıl karşıladı Özkan Bey? Kararı nasıl karşıladı işçiler? Yasak kararı geldiğinde.
yani zaten büyük bir e, öfke, e, e, kızgınlık ve büyük bir haksızlığa uğramışlık duygusu içerisinde şu anda bütün işçiler. Yani sadece bu toplu sözleşme kapsamı içerisinde olan işçiler değil. Yani şu anda Türkiye'de yüz binlerce işçi grev hakkını kullanamaz hale gelmiş. Bakın memur sendikaları, kamu sendikaları grev hakkı yok. Yani işte orada e, kamu çalışanları sendikaları platform, kamu emekçileri sendikaları e, konfederasyonu KESK var, Memur Sen var, diğer sendikalar var. Müzakerelerini yapıyorlar. Devlet masadan kalkıyor, veriyor işte ne kadar e, e, öngörüyorsa yüzde ondur, on beştir, yirmidir. E sonra sendikanın grev hakkı yok.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz? Uzlaştırma kuruluna, hakem kuruluna. Ya hakem kurulu kim? Zaten devlet kurumu, ekonomi yönetimi. Şimdi böyle bir sendikal hareketten söz edilebilir mi? Biz şimdi e, Anayasa Mahkemesi'nin kararları iki bin on sekiz yılının Mayıs ayında bizim başvurumuz üzerine çıkmış çok açık ve net Anayasa Mahkemesi kararı var.
Hı hı. Evet, beraber.
Anayasanın elli dördüncü maddesi grev hakkına düzenleyen madde, elli birinci maddesi de işçilerin sendika seçme, toplu sözleşme ve sendikal hürriyetlerini düzenleyen madde.
Evet.
Anayasa Mahkemesi'nin kararı diyor ki milli güvenliği erteleme adı altında yapmış olduğunuz bu, yani milli güvenliği e, tehdit ediyor gerekçesiyle yaptığınız erteleme iki bin on dört iki bin on altı dönemi toplu iş sözleşmelerinde iki bin on beşin ocağında bu karar verilmişti.
Hı hı.
Biz onu mahkemeye başvurduk. Ta iki bin on sekizde üç sene sonra karar çıktı bakın. Yani üzerinden neredeyse iki dönem toplu iş sözleşme ikinci dönemine gelmiş. Karar ancak çıkıyor oradan. Ama ona rağmen hukuki e, önemli bir dayanak e, diyor ki burada bu e, ertelemenin gerekçesi bir kere milli güvenliği tehdit eden bir gerekçe doğru değildir. Burada birçok firma var, birçok sektör var, her birinin kendine özgü ayrı pazarı var, kendine özgü ayrı müşterisi var.
Evet.
Şimdi mesela bizim bu ertelenen grevlerle ilgili bakın dört tane e, firmanın grevi ertelendi. Bunlardan üçü aynı işi yapıyorlar, ertelenenlerden birisi basınçlı kap üretimi yapıyor. Yani e, e, vasıtaların üzerine ya da sabit monte edilecek e, sıvılaştırılmış basınçlı kapların imalatını yapıyor ve ihracat yapıyor. Şimdi bunun ne alakası var milli güvenlikle? Diğerleri elektrik panosu yapıyor, elektrik trafosu üretimi yapıyor. Elektrik trafosunun, elektrik panosunun milli güvenlikle ne alakası var? Burada top mermisi üretimi mi yapılıyor? SİHA üretimi mi yapılıyor?
Hı hı.
Yani e, hadi onlar bile yapılmış olsa o bile grev hakkını ortadan kaldırmaya anayasaya göre yetecek gerekçeler değil.
Burada Türkiye'de şu anda yürüyen bir sürü grev var.
Hı hı.
Bizim bakın Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde yürüyen aslında çok daha kritik ve stratejik işler yapan bir tane firmanın iki yüz kırk dördüncü günündeyiz grevimizde. Orada işverenin içeriye hukuk dışı soktuğu, üretim yaptığı bir takım işçiler var. Özellikle orada grev süresi içerisinde hukuksuzca yaptıkları üretimle orada işçileri neredeyse greve çıktıklarına böyle aylarca e, orada bir ölçüde durmalarını sağlayarak, yani ekonomik olarak açlıkla terbiye ederek böyle bir tabiri caizse burunlarını neredeyse sürtmek ve ibretlik bir durum yaratmak için e, orada defalarca e, iş müfettişlerine, e, teftiş kuruluna başvuru yapmamıza rağmen hukuksuz durum tespit edilemiyor. Şimdi o grevimiz devam ediyor. Yani neredeyse e, bir süre sonra bir yıl olacak. Biz iki yılda
Bir yıl olmuş neredeyse. Hı hı. Özkan Bey, e, Anayasa Mahkemesi'ne gidecek misiniz?
sürdürdü dedik. Üyelerimize ekonomik desteğimizi de yapıyoruz. Mücadelemizi de yapıyoruz. Ama burada özellikle bu iş yerlerinde bakın başka sektörlerde de yürüyen grevler var şu anda. Başka sendikaların yürüttüğü grevler var.
Evet.
Ve ilginçtir, bu grev süreci içerisinde bizim yirmi beşinde uygulamaya koyacağımız aynı sektörde onlarla aynı işi yapan rakip firmanın ama M E S üyesi olmayan firmanın grevini ertelemiyorlar. Özellikle M E S üye işletmelerin grevlerini erteliyorlar. Ve bundan bakın iki hafta önce grevler başlamadan önce Çalışma Bakanlığı yetkilileri bizi davet ettiler.
Hı hı.
Çalışma Bakanı da e, belki görüşebilirdi. Yani aslında davetin bir yanında öyle bir e, davet de vardı ama sonradan görüşme e, noktasında olmadı bizimle. Çok da önemli değil. Fakat şunu belirtmek istiyorum ben. Bize orada şu söylendi. M E S bu grevlerin ertelenmesi ile ilgili olarak gerekli girişimleri yapıyor. Siz işverenin verdiklerine rıza göstermediğiniz takdirde eli kulağında bu grevler ertelenecek. Ya şimdi böyle bir ülkeden biz nasıl sendikacılık yapacağız? İşçilerin haklarını e, nasıl sağlayacağız açıkçası?
Hı hı.
Anayasa varsa bu ülkede, bu ülke bir anayasal devletse, hukuk devleti ise, demokrasi varsa ben de anayasaya uymak mecburiyetindeyim. Fabrikada çalışan işçi de anayasaya uymak mecburiyetinde, e, işveren de anayasaya, M E S de anayasaya uymak mecburiyetinde. E, bu ülkenin en yetkili devlet makamında bulunan kişi de anayasaya uymak mecburiyetinde. Biz anayasal devlet olduğumuzu iddia ediyorsak.
Tam bu noktada az önce sordum ama, e, ha, az önce, e, galiba bir yayında şey oldu.
Evet, buyurun.
Anayasa Mahkemesi'ne gidecek misiniz? Yani, e, Cumhurbaşkanı kararı ile ilgili hukuki bir girişim planınız var mı? Bunu konuştunuz mu?
Tabii tabii yarın itibariyle zaten biz Danıştay'a başvurumuzu yapıyoruz. Ya zaten Anayasa Mahkemesi'nin mütakip kararları var.
Pardon.
iki bin on dört yılında verilmiş karar var.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında verilmiş karar var. Anayasa Mahkemesi e, ikide bir ayrı ayrı karar verecek hali yok ki. Yani Anayasa Mahkemesi bakın sendikal hakların kullanımı ile ilgili bu yetki itirazlarının yıllara varan e, hak ihlaline yol açtığına dair daha bu yılın Ekim ayında birkaç ay öncesinde bizim başvurumuz üzerine vermiş olduğu karar var. Ee, Nisan ayı içerisinde yine DİSK'e bağlı Nakliyat Sendikası'nın başvurusu üzerine vermiş olduğu karar var.
Evet.
Anayasa Mahkemesi diyor ki altı bin üç yüz elli altı sayılı yasada bu yetki itirazlarının hak ihlaline yol açmaması için meclisin mutlaka yasa düzenlemesi yapması gerekiyor. Meclise de yolladı kararını. Yani bu ülkede tamamıyla keyfi, işverenlerin talebi üzerine sermayeyi korumaya yönelik tamamıyla hukuksuz, anayasaya aykırı kararlar ısrarla verilmeye devam ediliyor. Bizim e, tabiri caizse e, karşı çıktığımız yer burası.
Hı hı.
Biz hukukun üstünlüğüne inanan bir kurumuz. Sendika olarak da hukuka tamamen uyan bir kurumuz. E, şu anda işçilerin grevleri ertelendi, yasaklandı. E, işverenler fabrikaya çağırıyorlar. Şimdi işçiler fabrikaya gittiler. Ne olacak? beş aydır toplu sözleşme görüşmeleri yürüyor. Daha ne olduğu belli değil. İşverenin ne verdiği belli değil. İki ay boyunca bekleyeceğiz. altmış gün süreyle ertelenmiş grev. İki ay bekleyeceğiz.
Evet.
İki ay sonunda Yüksek Hakem Kurulu'na başvuru yapacağız. Yüksek Hakem Kurulu'nda nereden bakarsanız bakın en kısa süre altı ay süreyle o toplu sözleşmeler gelmiyor. O toplu sözleşmeler de e, size yüzde yüz garanti verebilirim ki işverenin greve çıkmadan en son önceki rakamlarından daha düşük, daha kötü ve var olan hakları geriye götürecek düzeyde toplu iş sözleşmeler gelecektir. Dolayısıyla bizim hiçbir şekilde kesinlikle böyle bir ihtimal üzerinde durmuyoruz. Biz açık ve net olarak şunu söylüyoruz. Biz grevlerimizi tamamıyla, aslında biz greve çıkma meraklısı da değiliz. İşçi arkadaşlarımız tabii ki davul zurna çalıyorlar, halay çekiyorlar ama onlar isterler ki toplu sözleşmeleri masa başında bitsin, haklarını alsınlar, huzurlu bir şekilde iş yerlerinde çalışsınlar, evlerine götürecek bir lokma ekmeği aileleriyle huzurlu bir şekilde paylaşsınlar.
Tabii, hayatlarında. Evet.
Dolayısıyla burada M E S bizi greve zorladı. Bir şekilde greve çıkarak tabiri caizse işçiye bu eziyeti yaparak mağdur olmaları yolunda bir zemin yarattı. Açıkçası Cumhurbaşkanı da e, ülke yönetimi de buna e, destek olan, buna çanak tutan bir duruma maalesef düştü. Biz böyle bir şeyi kabul edemeyiz. Biz hukukun üstünlüğüne inanan, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı temel alan, işçi hak ve özgürlükleri konusunda ne gerekiyorsa yapmayı göze alan bir sendikayız. Biz vazifemizi yapıyoruz. Biz sendikayız.
Evet.
Biz işçilerin haklarının iyileşmesi ve onların yaşam koşullarının güvenli hale gelmesi için görevlerimizi yapıyoruz.
Ö-
Lütfen bizim görevimizi yapmaya müdahale edilmesin. Bırakın biz işimizi yapalım. Hukukçular işini yapsın. Devlet de işini yapsın. Ülkeyi yönetenler de ülkeyi yönetsinler. İşçinin ekmeğinden elini lütfen çeksinler.
Özkan Eee, e, zamanınızın kısıtlı olduğunu söylemiştiniz. Bir, biraz da sahadan bir soru sorayım size. Eee, yüzde yüz katılım var dediniz.
Üç dakikam kaldı.
Kaç dakikanız var?
Yüzde yüz katılım var.
Kaç işçi var şu an eylemde?
Hiçbir işçi arkadaşımız, şu anda bin beş yüz arkadaşımız grevde. on dokuzu itibariyle Perşembe günü, eğer o güne kadar bir anlaşma, bir gelişme olmadığı takdirde Arıtaş kriyojenik iş yerindeki yaklaşık yüz elliye yakın üyemiz de, onlar da grevine katılacaklar.
Hı hı.
Ve yirmi beşinde de biraz önce bahsetmiş olduğum Green Transfo iş yerinde biz umutluyuz. İnşallah yani aklı selim tekliflerle gelirler, bir anlaşma zemini olur ve uyuşmazlık ortadan kalkar. Biz huzurlu bir çalışma ortamı istiyoruz. Ama o zamana kadar olmadığı takdirde de
Sizce var mı bir uzlaşma ihtimali? Şu an, e, binlerce işçinin de herhalde en çok.
e, mutlaka olmalı. Yani bu şartlar altında işverenlerin şunu görmesi gerekiyor. İşçiler öyle devletin sopasıyla, ne bileyim tabiri caizse böyle bir e, tehditvari yaklaşımlarla, zoraki yaklaşımlarla e, öyle fabrikalara kuzu kuzu girip de e, haklarını almadan çalışmazlar. Doğaldır. Biz köle değiliz. Biz insanız, işçiyiz. İşçinin belli hakları vardır. Yasayla düzenlenmiş çalışma normları vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin grev hakkının teminatı ile ilgili altına koyduğu uluslararası sözleşmeler var. İ L O normları var. Anayasamız var. Neden işverenler her talepte bulunduğunda bizim grevlerimiz erteleniyor, yasaklanıyor?
Evet.
Böyle bir toplu sözleşme düzeni olabilir mi? Buradan ben bir şey daha söylemek istiyorum. Türkiye'deki bütün sendikalar, bakın ben aynı zamanda bu sendikanın genel başkanıyım. Konfederasyonumuz DİSK'in genel başkan yardımcısıyım. Türk İş var, Hak İş var, diğer işçi örgütleri var, kamu çalışanları var. Grev hakkının olmadığı bir sendika hakkından asla söz edemeyiz. İşçilerin e, haklarının, geleceğinin güvence altına alınması mümkün olmaz. Bu grev yasaklarına, keyfi engellemelere karşı Türkiye Sendikal Hareketi bir bütün olarak karşı çıkmak mecburiyetindedir.
Özkan Bey, çok teşekkür ederim.
Peki. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Tekrar kolay gelsin size.
Bize kendimizi ifade etme imkanı verdiğiniz için teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler, sağ olun.
İyi günler. Sağ olun.
Evet, BirlesikMetal İş Sendikası Genel Başkanı Özkan Atar'dan son gelişmeleri e, ve sürecin nasıl e, greve kadar ulaştığını öğrendik. E, bin beş yüz işçi şu an grevde ve Cumhurbaşkanlığı'nın e, grevin iki ay boyunca ertelenmesi kararının da Danıştay'a götüreceklerini söyledi. E, sıcak konuları ve gelişmeleri gazete duvar nokta com'dan, YouTube kanalımızdan e, sürekli paylaşmaya, aktarmaya devam ediyoruz. Patreon ve YouTube kanalımızdan destek olabilirsiniz. Gazete Duvar'a herkese iyi günler diliyoruz. Tekrar buluşmak üzere.